Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yeryüzünde iki yer vardır ki bu iki yer bohça gibi böyle dürülecek, bohça gibi dürülecek, ondan sonra böyle sorgusuz sualsiz cennete uçurulacak. Bir tanesi Cennetül Baki mezarlığı, az önce yanından geçtik. Bir tanesi de Mekke-i Mükerreme'deki Cennetül Mualla mezarlığı. Yani Efendimiz buyuruyor ki buralara defnedilen insanlar hiç sorgusuz sualsiz direkt cennet. Direkt cennet. Önceden mesela Medine-i Münevvere'de vefat eden insanlar Cennetül Baki'ye defnedilirdi. Mekke-i Mükerreme'de vefat edenler de Cennetül Mualla kabristanlığına defnedilirdi. <clears throat> Son zamanlarda Cennetül Mualla'ya sadece Medine'nin kendi yerlileri defnedilmeye başladı. Dışarıdan gelen insanlar da Mekke'nin dışındaki normal mezarlıklara götürülüp oralara defnediliyor. Cennetül Mualla'ya Mekke'nin kendi yerli halkı artık defnediliyor. Önceden kim gelirse gelsin hepsi Mekke-i Mükerreme'deki Cennetül Mualla'ya defnedilirdi. Medine'de vefat edenler de Cennetül Baki'ye defnedilirdi. Tabi şunu da tabi unutmayalım. Allah Celle Celaluhu her kim burada ölse dahi, Mekke'de de ölse, Medine'de de ölse, eğer buraya onu gelseler, Medine'de getirseler, Cennetül Baki mezarlığına gömseler veya Mekke'de ölen kimseyi Mekke-i Mükerreme'deki Cennetül Mualla, Hazreti Ayşe, Hazreti Hatice annemizin hani yattığı yer var ya, Cennetül Mualla mezarlığına gömülse, eğer diyor o kimse oraya layık değilse Allah Celle Celaluhu onu bedenini oradan alır, alttan nakil yapar. Nereye layıksa getirir, oraya bırakır. Layık olduğu yere gider. Mesela bir insan eğer Cennetül Mualla'ya ya da Cennetül Baki mezarlığına layıksa Allah Celle Celaluhu onu, o kimseyi dünyanın neresinde olursa olsun, neresinde ölürse ölsün, oradan onu alırlar, Cennetül Baki'ye layıksa Cennetül Baki mezarlığına getirirler. Eğer Cennetül Mualla mezarlığına layıksa alırlar onu, getirirler Cennetül Mualla. Yani cennet, oraya yatan insanlar, oraya defnedilen insanlar cennete giderler direkt, sorgusuz sualsiz. Rabbim bizleri de inşallah buralara layık olan kullarından eylesin. Amin inşallah.
Allahümme imanen bike.